Kazakistan'la devam edelim. Kahraman Türklere madalya verildi. Almatı şehrinde bir binada çıkan yangında 3 çocuk ve annesinin hayatlarını kurtararak kahramanlık örneği sergileyen ikisi Türk 6 kişiye Cesaret Madalyası takdim edildi.
1 Ağustos'ta Kazakistan'ın Almatı şehrinde 16 katlı bir binada yangın çıktı. İkisi Türk, 6 işçi, 3 çocuk ve annesini kurtarmak için canlarını hiçe saydı. İşçiler acil durumda gösterdikleri cesaret ve fedakarlık için ödüllendirildiler. Ustabaşı Şükrü Günay ve vinç operatörü Halil Yerdelen'le 4 arkadaşı Kazakistan Devlet Başkanı'nın kararnamesiyle Cesaret Madalyası'na layık görüldüler. Ödüller Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev adına Almatı Valisi Yerbolat Dosayev tarafından verildi.
Медаль үшін емес, бұның барлығы адам өмірінің қауіпсіздігіне біріншіден, екіншіден, енді әрбір көршіміз, әрбір азаматымыз біз үшін алтындай.
Bu işi madalya için değil, insan hayatı için yaptım. Bir çocuk ağlasa kayıtsız kalamam. O gün hala gözümün önüne geliyor. Düşündükçe hala içim sızlıyor.
Onlara көмектестік. İşte birдеңе açtık,
Biz yardımlarımızı dışarıdan yaptık.
çıkardık.
Benim yerimde kim olsa aynısını yapardı.
Soң кран келді. Кран келгеннен кейін
Elbette ki yaptıklarımı bir karşılık beklemeden yaptım.
сол жерлерде паника болған.
Vali Dosayev, tehlikeye rağmen canlarını ortaya koyan Günay ve arkadaşlarının cesaretine vurgu yaptı. Doğal afetin olduğu gün düşünmeden olay yerine itfaiye ekiplerinin yardımına koşturan herkese şükranlarımı sunuyorum dedi.